Aka sen gerçek bir yüzsüzsün.
Evet.
Sen var ya, sen bizi ayaküstü, sen ayaküstü sikiyorsun sanıyorsun da sikem.
Konu abi, konu yazdığın şeye bak yukarıda.
Ha.
Konu başvuru okumak değil mi?
Ha. Başvurulardaki çalışma puanlaması.
Tamam. Tamam.
Peki burada diğerlerine soruyorum. Kendine 5 verenler. Utanmadınız mı bunları yazarken? Utanmamışlar.
Nasıl yani?
O da aramızda yok ki abi.
Nasıl yok lan? 5 ve 6 işte. Ya var ya, hiç, özetle merak edenlere söylüyorum chatte hiç bokun değiştiği yok. Aynı adamlar aynı kafada. Ben tehdit edince geliyorlar. <laughs> Başvurular çıkmış şu an kapalı.
Değil.
Ara ara açıyoruz. Bir küfürlü müfürlü karışık böyle tehditli bir o everyone çakıyorum. Bir bakıyorum o da 17 kişi. Ertesi gün bakıyorum 3 kişi.
2, 3, 5.
Akı yok, ben bu sefer kendinizi puanlayın, eforunuzu puanlayın diye şey yaptım. Utanmadan herkes 2-3 kendine koymuş. Sahneye bak, düzenleyip 8 yapmış amına koyayım.
Ben de yaptım.
<laughs>
Ben de düzenleyip 8 yaptım.
<laughs> Kararını mı değiştirmiş o?
Kararını değiştirmiş. Kendine 7 verip ertesi gün 8 olduğu kanaatine varmış.
Ben kendime düşük vermiştim. Sonra herkesinkini gördükten sonra fikrim değişti.
Yok, burada zaten benim kendi puanlarım var, onları daha size sunmadım. Benim gözüm buradaydı oğlum. Siz rahat olun. 2 tane de casusum vardı. Onlardan rapor aldım. Ama siz yo Everyone'dan Kordi al bakalım şu puanları dediklerim değil.
Onlara hiç belli olmadı kiminki abi.
Oğlum ben belki yanıltmaydım.
Rahat olun oğlum siz. Biz dünkü çocuk değiliz, biz çözeriz.
Hiç belli olmadı abi.
Exxen dis izle. Aman abi beni muhatap etmeyin dismislerle falan. Ben sevmiyorum öyle şeyleri. Evet, Tepkikolik ne video atmış? Aralık viral videoları. Exxen'e tepki. Devlet başkanlığı neyse.
O
Lan bunu biz yememiş. Aman izlememiş miydik ya?
Yenisi herhalde.
Yenisi herhalde. Ha evet.
Evet, bir tane daha var.
Eightborn'dan başlayalım. Şu yollayın bana yapılan videolara, bakalım onlara. Ben de merak ettim.
Rane'nin bir tane videosu.
Abi ben Akan'ın videosunu izledikten sonra sana bir RAR dosyası <laughs> atacağım. Onu da yayında açarsın artık.
Oğlum videoda bir şey yok. Çocuklar kendisi
Ya
Video değil oğlum.
kurgulamış, çekmiş. Bize de seslendirin dediler.
Sertaç bu ne ya?
Absürt bir şey yok videoda.
Öncelikle bu
Abartma amına koyayım.
Sertaç kendine video yapmış.
Oğlum video değil, ses kayıtları.
videoyu izliyorsan videonun sonunda vicdan azabı
İzlenmeyen yayıncı diye.
Ha, senin dediğin mi?
çekeceksin. Tam olarak bu değil ama buna yakın. Bugünkü videomuzun konusu az izlenen bir Twitch yayıncısının belgeseli.
Koyayım, gören de devlet sırrını açıklayacağız zanneder. Gelelim şimdi sizin de bildiğiniz ve birçok kişinin de son zamanlarda ünlü olduğu bu Twitch platformu tam olarak nedir? Kimisine göre kazandığı paralarla öne çıkan ve çıkmaya devam eden ve bağış alınabilen bir platformken, kimisine göre ise işte keyifli oyuncu sohbet, izleyici falan fişman gibi bir platform. Derler ya davulun sesi uzaktan hoş gelir diye. Heh, belgeselimizin tam asıl noktası burada başlıyor işte. Çoğunuza büyük bir rakam gibi gelmeyecek ama sadece Twitch Global'de bu arada 12 Kasım 2020'de 1 milyon 600 küsür hesap açılmış. Asıl soru şu. Nerede olan bu 1 milyon 600 küsür insan nerede? Siz kimsiniz ya?
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Neyse, sinirlenmeyeceğim. Biz az izlenenler olarak nasıl yayına başlayıp nasıl bitirdiğimize dair ufak tefek örnekler göstereceğim size. Yayın başlar, bir 10 dakikalık intro, sebebini herkes şey zannediyor böyle işte, ha egoist 5 dakika 10 dakika açıyor. Hayır kardeşim, hayır.
İnsanlar toplansın duysun diye yapıyor.
Ne kadar insan gelirse o kadar mutlu açıyorum ben yayını. Neyse yayın başladı. Selamünaleyküm, aleykümselam, tipik bir selamlaşma şekli. Yayıncı yayınını yapıyorsa chat bu işin %70'idir ya. Ama ne hikmetse az izlenen yayıncılara gelen izleyiciler X kişisi yayın açtı ben kaçar.
Çok ayıp bir şey. Bunu anlatamıyorum abi. Bunu defalarca söylüyorum. Defalarca anlatıyorum. Dilimde tüy bitti. Yok. Toksik onlar işte. Toksik.
Ya ondan sonra ayakla pirincin taşını, yayın gidişatını mı belirleyesin, güzel sohbet etmeye mi çalışasın, oyun mu oynayasın? Buraya bir fotoğraf bulamadım, kitap okuyun, kültürlenin birazcık. Tam diyorsun bir tane oyuna gireyim, bugün işte yayın öncesi çok güzel hazırlandım, çok güzel oyun oynayacağım falan filan. İzleyicinin 20'ye 10 iken oluyor 5. Oyunda bir şey oluyor, bir korku sahnesi veya gülme sahnesi, çok önemli değil. Çete dönüp bakıyorsun, bir tepki bekliyorsun. <laughs> Yırtık dondan fırlar gibi biri çıkıp saçma sapan bir şeyden bahsediyor.
Kardeşim Nijerya'daki olan şeyden bana ne lan, bana ne? Siktir git lan. Devam.
Gibi. <laughs> Hani YouTube'da, Instagram'da dolanan şu ünlü yayıncıların rage attığı sahneler var ya.
Ananı sikeceğim artık ama ha, orospu çocuğu.
Bir de bunu izleyin. Çetenin katanların anasının amına
Sen böyle yaparsan izlenmezsin tabii. Ayıp. Tugay'cım bir kere o benim 10 sene önce oturduğum adres. Ama bir temiz banlayayım seni. Yani adresini buldum diye chat'e adres atmak, benim Yakutlar Sokak'taki 15 yıl önce oturduğum yere abonem olarak adresimi atmak nasıl bir kafa? Yani şunu anlatamıyorum size. Yani Aptal mısın? Hani geri zekalı mısın? Nesin? Niye böyle bir şey yaparsın? Eline ne geçiyor? Sonra ağlanıyorsunuz. Analarınız babalarınız ağrıyor. Ne olur ne olur diye. Şunu ya öğrenin artık insanın özel hayatını. Bir salın. Amık veledi. Bir sal artık şunları. Bırakın şu herkese yapıyorsunuz ya. Telefonunu yolluyorsunuz. Özel hayatını ne varsa insanların ifşalama peşindesiniz ya. Anlamıyorum abi ya. Nasıl bir zihniyet bu yani? Bu kadar bir insan ne kadar mal olabilir? Anlamıyorum.
Kafa atacağım az kaldı lan. Eğer ki küfür eden olduysa ses alert'ı verdim, kötü söz sahibinindir. Bunlar işin bir tık goygoyu. 3 dakika boyunca anlattım. Sen anladıysan ne mutlu, ben anlatabildiysem ne mutlu. Velhasıl kelam sözün bittiği yer ise küçük büyük fark etmeksizin içerik izleyin kardeşim, içerik.
Sertaç kusmuş. Ya bu işler tabii diyorum ya hani değişken abi. Bunun bir kuralı yok. Bunun bir oluru yok. Bunun olması gerektiği şekli yok. Hiçbir şey yok yani hani. Tamamen şans. Bir de hep söylüyorum bunu. Sertaç bazında söylemiyorum tabii ama kimisinde o ışık mı diyeyim? Işık da değil bunu. Kimisinde o temas, o elektrik, o enerji olmuyor. Ve hani ben mesela var yapmadığım değil yani. Abi benim yayınıma baksana deyip de gidip izlediğim insanlar oldu hiç çaktırmadan. Hatta logout olup izlediğim oldu. Yani bana hitap etmedi. Ben şimdi bana hitap etme diye bir insana ya sen izlenmezsin abi diyemem. Öyle bir haddim de yok. Ama yani garip, bunun bir kuralı yok diyorum ya. Kitleniyorum, konuşamıyorum çünkü bilmiyorum ne olduğunu. Yani varsa fikri olan yazsın. Bu tamamen şey.